Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı, videolarıma beğenip ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen yakışıklı ve başarılı oyuncusu Kadir Doğulu'dan yepyeni görüntüler geldi. Doğulu Instagram hesabı üzerinden yeni fotoğraflarını paylaşarak altına ise işimize başladık notunu düştü. Ben de sizler için Doğulu'nun yepyeni görüntülerinden ibaret yeni bir video düzenledim. Umarım her zamanki gibi bu videomu da beğenmişsinizdir. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca yorumlarda saygılı olmayı ve de topluluk kurallarına uymayı ihmal etmeyin. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın, takipte kalın.